Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlümde fırtına. Sevda, sevda, değmezmiş ona ağlamaya. Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlümde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlamaya. Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlünde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlama. Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlümde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlamaya. Ne cimbom ne Fener ne de Trabzon. Beşiktaş yine yer siyah gök beyaz şampiyon. Ne Kanarya ne Cimbom ne de Trabzon. Beşiktaş yine yer siyah gök beyaz şampiyon. Kara kartal uçar, hedeflere kaçar. Hey! Ne Cimbom bom, ne Fener ne de Trabzon. Beşiktaş yine yer siyah gök beyaz şampiyon. Ne Kanarya ne Cimbom ne de Trabzon. Beşiktaş yine yer siyah gök beyaz şampiyon.